Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Geçen gece yaptığım gibi bu gece de kapanış videosu çekmeyi unuttum. Günü kapatmayı unuttum. O yüzden onu çekmek de yine sabaha nasipmiş. Güzel bir gece geçirdim. Gerçekten dördüncü günün sonunda ilk defa doğru düzgün dinlenebildim. Çünkü bir normal insan yatağında yattım bu gece. Şarköy'de Veys Cafe var. Veys Cafe sahibi Mustafa Veys Bey. Kendisi de bisikletçiymiş ve böyle turcular için bir evi varmış. Gelen turcuları ağırlamak için. Bana da sağ olsun burayı açtı. Turcu için ne olsa güzel zaten. Kendi uyku tulumumu, matımı falan serdim. Onun üstünde uyudum. Aslında dün zaten çok fazla yorulmamıştım. Rota çok düzdü ama biraz sıcaktı. Sıcak çok yoruyor insan arkadaşlar. Onu belirteyim. Ama önceki günlerdeki yorgunluğumu çadırda dinlenerek atamamıştım. Hele Uçmakdere rampalarının yorgunluğunu hiç atamamıştım. Uçmakdere'yi tırmanmak bana inanılmaz bir özgüven kattı. Hakeza bugün de önümde biraz rampa var ama hiç gözüme gelmiyor. Ve tabiri caizse diyorum ki Uçmakdere'den sonra ben bu rampaları götümle tırmanırım. Resmen Uçmakdere bana kendi sınırlarımı öğretti. Tırmanabileceğim yerleri, zorlukları öğretti. Bu açıdan çok güzel oldu. Bugün Kavakköy üzerinden Gelibolu'ya gitmeyi düşünüyorum. Tatilin devamını ve kalan günlerini Bozcaada'da geçirmeyi planlıyorum. Belki Gökçeada'da olabilir. Ona bugün karar vereceğim. Günler çok güzel geçiyor, sorunsuz geçiyor. Bisikletim beni yarı yolda bırakmadı. Bisikletim gerçekten beni hiç üzmedi. Dördüncü günün maceraları bizi bekliyor. Arkadaşlar tesisatı böyle kurdum. <clears throat> Bu biliyorsunuz ocağım zaten. Bu da bunun tüpü. Ferrino'nun yine tavası. Yumurtalarım. üç tane dört tane kırarsam herhalde bana yeter. Gerek yok. Şarköy'den çıkmadan bir BİM'e uğrayayım dedim. Bir listem var, yemek listem var. Onları temin edeceğim BİM'den. Sucuk alacağım, kaşar alacağım, ekmek alacağım, makarna alacağım, su alacağım. Bir de bu soğutucu poşetler varsa BİM'de onlardan alacağım. Ki yolda sularımı içerisine koyayım. Çünkü termosum hepsini almıyor. O soğuk poşet sularımı soğuk tutsun diye. Şimdi isterseniz yavaş yavaş alışverişe başlayalım. Bu gördüğünüz içi ceviz dolu sucuk ve fındık içi bizi yolda düz duvara tırmandıracak. Şey, rampaları tırmandıracak.
Mis gibi organik taze nektarimi de aldım. Muzumu da aldım. Manavdan aldım. Yükledim bisiklete. Şimdi yola çıkıyorum. Rota eğer yorulmazsam Gelibolu, yorulursam da yol üstünde herhangi bir yer. Çünkü yolla düşman değil, yolla dostuz. Arkadaşlar Şarköy'den çıktım. Gelibolu'ya doğru devam ediyorum. İlk rampaları tırmanıyorum. Yarısına geldim. Manzara inanılmaz. Rampalar çok tatlı. Ha bilmiyorum, benim gibi bir adamın ağzından rampalar çok tatlı diye bir cümle duymayı tahmin edebilir miydiniz? Valla ben edemezdim herhalde. Velhasıl yol çok güzel. Kaymak gibi asfalt. E biraz trafik fazla, o da bayram yoğunluğu diyelim. Şimdi Gelibolu yolunda tırmanıyorum. Bir beş kilometreymiş tırmanış. Herhalde yarısı da geldim, bir yarısı daha var. Ondan sonra deniz seviyesine tekrar ineceğim. Ondan sonra da Gelibolu'ya kadar dümdüzmüş. Ve arkadaşlar zirvedeyim. Buradan sonra iniş başlıyor. İnişin de videosunu bu Xiaomi ile çekeceğim. Bundan sonra zannedersem şu ileride gördüğünüz yerde, ileride şöyle tam buradan göstermeye çalışayım. Hop, dur nerede? Size göre. Şu, şu mavilikte deniz olması lazım. Burası da Ege Denizi. Buradan aşağıya indiğim zaman Ege'nin kıyısına ineceğim.
Arkadaşlar yolda olmanın güzel tarafı da şu. İnsanınızı tanıyorsunuz, milletinizi tanıyorsunuz. İyisini de tanıyorsunuz, kötüsünü de tanıyorsunuz. Da tanıyorsunuz. Nasıl tanıyorsunuz? Sen yolda giderken sana böyle arabadan şunu fırlatıyor. Üstüme doğru bile bile göre göre fırlatıyor. Yani buna ne dersin, buna ne anlatırsın, nasıl bir tanım getirirsin bilmiyorum. İşte bu bizim zihniyetimizin, hastalıklı kafamızın ürünü bu. Bunu iç arkadaş, bunu içebilirsin de bunu niye bana atıyorsun ya yolda? Yani ben sana ne yaptım? Yolun kenarında gidiyorum ben, bana bunu niye atıyorsun değil mi? Ama ben bunu burada bırakmayacağım, yanımda götüreceğim. İleride çöp kutusuna atacağım. Neyse arkadaşlar, bu kafayla mücadele etmek lazım. Keyfimizi kaçırmıyoruz, keyfimizi bozmuyoruz. Ben inat mutlu olacağım. Ben inat burada bisiklet sürmeye devam edeceğim.
Arkadaşlar Gelibolu'ya son on beş kilometre falan kaldı. Shell'de durdum. Bence dünyanın en lezzetli dondurması olan bu Twister'ın orman meyvelisi. Bundan her bulduğum yerde bir tane gömüyorum. Bilmiyorum, aşırı şekerli herhalde, onlar hoşuma gidiyor. Bu arada yolda bir takipçimle karşılaştım. Çok tatlıydı. Kendisi izliyor olacak muhtemelen. Adı Atakan. Atakan'cığım beni çok mutlu ettin. İstanbul buluşması da çok yakında bu arada. Yol devam ediyor. Arkadaşlar Gelibolu'ya kadar gelebildik. Gelibolu'da devre arkadaşım Mustafa beni karşıladı sağ olsun. Burada ağırlıyor. Beraber eğleniyoruz.
Hepinizi beklerim. Herkes gelsin. Herkes gelsin, hepinizi beklerim.
Mustafa benim askeri okuldan devre arkadaşım. Kendisini burada buldum uzun zaman sonra. Ee, bu geceyi burada noktalıyoruz Mustafa ile beraber. Kendinize iyi bakın.